Sizlerle beraber Brawl Stars'ta kupa kasacağız arkadaşlar. Bu benim YouTube'da ilk videom arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Brawl Stars oynayanlar varsa bu kulübe gelir Hopçuk diye bir tane kulübümüz var. Bu kulübe girebilirsiniz arkadaşlar. 2000 kupa tek lazım, yani az kupa. Yani girmek isteyenler girebilir. Bugün ilk videom olduğu için sizlerle beraber kupa kasacağım. İlk Rosa'yla oyuna giriyoruz.
Şimdi yaklaşık 8 dakika içinde bütün sebzeleri sotelenmiş olmalı.
Oyuna girdik. Burada bir Jackie var.
İpeksi, köpük gibi istiyorum.
Bu Jackie bizi öldürebilir mi?
Varsa taze kekiğinden de koy.
Ben öldüremem.
Sefa şu malzemelerin hepsini kes.
Öldüremez arkadaşlar. Korktu bizden tabi.
Tamam diyor, sen yapma oğlum. Ne yapma oğlum? Söylüyoruz işte düzgünce ya.
Ebru, şöyle yandan tam kesik atarsan.
Şu an gidiyorum ona vurmaya da.
Eray Sefa'ya karışmıyor musunuz?
Evet, öldürdüm Jackie'yi arkadaşlar.
O harika gidiyor.
Jessie var bir tane de.
Sen girdiniz durdunuz yani.
Ben gitmiyorum ona. Herkes bana saldırıyor arkadaşlar.
Vay. Tenezzül etmiyor. Kırmızı takım, mavi takım artık
Tenezzül
Jessie beni sıkıştırdı arkadaşlar.
yarışmaya diyorsun. Mavi takımdasınız, işim olmaz diyorsun ha. Evet.
Gidiyorum.
Dur ya. Kestane de attı. Hasan Orhan. Rengi değişecek. Rengi değişecek ya. Rengi değişecek ya.
Öldürdüm bunu arkadaşlar.
Kestaneyi çizmeden mi atıyor?
Şimdi bu Tare'de kaldı, onu da öldüreyim.
Çizmeden açılır oğlum.
Tareti de gitti. Yok oldu.
Çizmeden açılmaz.
5 yüklü bir tane 8 bit var. O bize sıkıntı.
Tamam abi. Senin bildiklerini de Ayşe'ye bilmem gerektiğini.
Yani o bizi öldürebilir birazcık.
Oğlum kaptanın moralini bozmayın. Yapın işte şimdi.
Ben buradan enerjiyi kapayım. Bunu da kapayım. Aa, önüme bul çıktı arkadaşlar. Yakından çok iyi vurduğu için beni aldı arkadaşlar.
Koymadı. O bakımdan iyi.
Size yine takımımı gösteriyorum. Arkadaşlık kodum da bu.
5 dakika var 5 dakika içinde o sebzelerin olması ve sarılması gerekiyor.
Aydım. Gelebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ne seçeyim?
Biraz diriliğini alsan şey
Mr. P seçiyorum arkadaşlar.
Tavada biraz
Daha yeni yani en yeni çıkan karakterimiz ama hemen 20 rütbe yaptım. Yeni gelen Lou karakterini biliyorsunuzdur.
Çok güzel gidiyor. Sebzelerimi doğruyorum.
Orada bir El Primo var.
Stres oldu.
Onu alacağım da nasıl alacağım ama.
Ekmek istediğim gibi olmadı. Ama sıkıntı yok. Çünkü bunları tek tek yaparsa şeyini Şükürler olsun.
Evet, aldım bu El Primo'yu ve karşıma bir tane Nita çıktı. Ve beni aldı arkadaşlar. Bir eksi yedik. Şimdi bir Nani ile gireyim yani. Bu Nani ile de girdim arkadaşlar.
Bir jülyen soğan, bir jülyen patates var oraya.
Şu an sizle birinci olamadık ama bir 5 kupa aldık yani bir kere.
Ondan sonra devam.
Ümmet yağını bir işlem yapacak mıyım?
En son saracaksın.
Arkadaşlar ilk videom olduğu için böyle saçma bir içerik koydum yani kupa kasmak. Ama kendime yeni hesaplar açıp kutu biriktirip sizlerle beraber açacağım da yani. Öyle içerikler de yapacağım. Bu benim ilk videom olduğu için böyle bir şey yapmak isterim.
Duman çıkıyorsun ama.
Arkadaşlar bir daha söylüyorum, abone olmayı unutmayın lütfen.
Bir saniye aldım ve bir saniye.
Burada Dynamike'ın kostümünü alan biri var yani. Brawl Pass'teki yeni gelen Dynamike ama öldü. Burada bir tane Bull var enerjili. Evet arkadaşlar, ilk videomu 5 dakika çekebilirim. Çünkü ilk videom sonuçta. Bir 5 dakika çekebilirim arkadaşlar yani. Ondan dolayı. Evet arkadaşlar, kupa aldık ya. O önemli benim için yani kupa almak. Evet arkadaşlar, 6 kupa aldım. Kulübümüz bu haline gelmeyi unutmayın. Bak yeni karakter Lou'yu da göstereyim size hatta bakın. Dondurma atıyor yani. Hatta siz de deneyelim bile. Bakın arkadaşlar, böyle vuruyorsunuz. Donduruyor. Böyle bir özelliği var da bunu anlayamadım tam ben. Ne işe yaradığını. Yorumlara yazın ne işe yaradığını arkadaşlar. 3 vuruşta robotları öldürmüyor ama bir 4 vuruşta öldürüyor. Yani güzel mi karakter? Tabii ki de güzel. Daha bir günlüğüne geldi. Bu Lou'yu 1000 kupa yapan var. Yani 35 rütbe yapan var. Yani liderlik tablodan bakın görebilirsiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bir iki maç oynadık yani yeni kanal olduğu için. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayınız.